Ülkemizin %65'i genç nüfus. Bizim gençlere bırakacak bir şeyimizin olması lazım. Adam gibi bir ülke bırakmalıyız. Kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Ama bu gençlere adam gibi bir şey bırakmamız lazım. Bize şunu sormamaları lazım. Baba ne yaptınız? Ne yaptınız? Deprem olduktan sonra ilk 8 yılı lay lay lom geçirdiniz. Buna cevap vermemiz lazım. Çok basit bir şey söylüyorum. Fatih'in topları İstanbul surlarını döverken İstanbul'da konsül meleklerin kadın mı erkek mi olduğunu tartışıyormuş.
Evet. Erkek mi olduğunu tartışıyormuş.
Biz bu 8 yılda ne yaptık? Ne yaptık? Hiçbir iş yapmadık. Basiretsiz, tembel yöneticiler. Tembeller.